Ay anne kayım anne bir kurtar. Anne, anne kurtar.
Bekle kızım. Bekle tatlım.
Yemiyorum anne, yemiyor kayım. Tamam yiyorum.
Ah. Güzelce temizle, tamam mı?
Uy, bu ne? Kaka. Uy. Anne bu ne? Kaka.
Hayır anneciğim, kakaolu süt o. Kakao olur mu sence?
Kakao. Aman kafanı vurdum.
Evet, kafanı vurdun. Evet, Temmuz çekilişimizin kazananı Lale Gülaydın oğlu. Tebrik ediyorum. Yedeklere de eğer Lale Hanım 2 gün içerisinde dönmezse Sevda Hanım olacak. Sevda Gültekin. Çekilişimizi canlı yayında yapmış olduk. Lale Hanım kazandı.
Anne anne kokunu çiçeği içiyor.
İç anneciğim kakaolu sütünü.
Evet, yakınlaşıyor. Ya. Hoş geldiniz. Kimler geldi?
Gelmiyor. Anne bak gelmiyor.
Bitmiş annem kakaolu süt.
Kokunun çiçeği bitti.
Bitti. Bu kadar hızlı tüketmeseydin keşke.
Bakayım. Bak anne kokunun çiçeği.
Bardağın nerede? Bak şuraya dök. Şuradaki bardağı alabilir misin?
Ben almıyorum.
Al ben sana vereyim. Onun içine dök, tamam mı?
Tamam anne.
Tamam anne. Hoş geldiniz. Çekiliş sonucunu yayınladım. 2 gün boyunca canlı yayın burada ana sayfamda gözükecek. Daha sonra sileceğim. Lale Hanım dönüş yapmazsa Sevda Hanım kazanmış olacak.
Akçeni kahveni iç. Kahveni.
Tamam, ben kahve içiyorum anneciğim.
Akçeni ne? Anne bu ne anne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Anne. Anne. Anne.